Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls
Ya, günaydın. Benim için saat çok erken. Biliyorsunuz beş dörtte kalkıyorum. Neyse. Ben bugün doğum haritamı yorumluyorum. Yani part bir part iki yaparım büyük ihtimal. Çünkü çok burç var. Çok gezegen var. Niye bu kadar gezegen var? O yüzden artık bir vahiy melekleri indi, rüyalarıma girdi, video at, video at diye. Artık nasıl bir terapatik bağ kurduysanız benimle. Hani ben artık zorunda hissediyorum. O yüzden video atıyorum. Hı? Neyse, ben Güneş burcumla başlayacağım. Benim Güneş burcum Yengeç. Çünkü üç Temmuz'da doğdum. Anlamlarına bakarak gideceğim. Hani bilmediğimden de bili- bil- biliyorum tabii ki. Tamam, duygusal olarak duyarlısın. Tam doğru. Şeysine sana evet, aşırı empat bir insanım. Her boku empati yapabilirim. Çok iğrenç bir şey. Yok. Evet ya, hiçbir şey yok mesela. Somurtabilirim yani. Ama çok kısa sürüyor. Ya ben yatarak konuşuyorum. Ondan sesim hiç çıkmıyor. Evet, gerçekten öyle ama somurtkan ve alınganlığı çok alınganım ya. Ama dışarıya bunu vurmuyorum. İçimde alınganlığımı yaşıyorum. Hani biri bir şey dese dört beş sene sonra yeniden hatırlarım yani. Üzen bir şeyse. O yüzden biri benimle çok dikkatli konuşmalı. Kimlerle anlaşırım? E, bu arada asla anlaşamadığım burçları. <laughs> Oğlakla anlaşamıyorum bir kere. E, Başak'la anlaşabilirim. Akrep ve balık burçlarıyla da anlaşıyorum. Balık burcu birisi yakın olarak hayatımda yok ama hani anlaşabildiğim çok bastırılıyor. Hani su grubundan olduğu için akreplerle anlaşıyorum. Rüya. <laughs> Yengeç burcu erkekleri sakin ve duygusal. Erkeğini ne yapayım ben? Yengeç burcu erkeklerinin boğalar
You dumb fucking bitch! I'm gonna no. Fuck you! Fucking run away from me, you stupid bitch! You guys, come on!
boğalarla anlaşamıyorum ben. Hayır. Ben, ben boğalarla anlaşamıyorum. Hani baskın bir elementi boğa ise. Cık, ı-ı. Güven mi? O yeniyor muydu? Benim iştahım da açık çünkü. Neyse, sonra bizim şeyimizde ne vardı? Takıcıda gittiğimde bile peşimi bırakmıyorsunuz. Çiğ şeyli şapka buldum. Bu şapkalar bana yakışmıyor. Hani bu şapkaların şeylerini çok büyük yaptıkları için benim kafamda küçük olduğu için benim tavuğum ya ondan olmuyor bu şapkalar bana. Yani çok üzgünüm yani. Bayağı üzgünüm. Alamadım bunu. Bayağı da güzel yani. Ağlayacağım şimdi. Ee, size söylemedim ama söyleyeyim. E, dört büyük diye adlandırılan e, bir sıralama var. Güneş burcun, yükselen burcun, ay burcun, bir de Lilith burcun. Senin büyük dörtlün. E, benim e, dört elementte taşıyorum ben büyük dörtlümde. E, Güneş burcu yengeç, su, ay burcu ikizler, hava, e, yükselenim başak, toprak, Lilith'im de aslan yani ateş. E, su, ateş, toprak ve hava hepsi var. E, bu da güzel bir şey mi bilmiyorum ama benim hoşuma gidiyor. Benim her duyguyu yaşayabiliyorsunuz yani bu demek oluyor. Neyse. Sonra Ay burcumdan devam ediyorum. Ay burcunda ikizler olması çok iğrenç bir şey. Her şeyde kararsız kalıyorsun. İkizler özellikle bir.
Değişken bak değişken. <laughs> Bir şey sorarım. Bak şöyle bir şey var. Ayşe mesela. Ayşe'yle dışarıdayız. Ayşe ikizler burcu. Güneşi ikizler. Yani tamamen zaten kararsız bir insan. Benim de ay burcumda ikizler var. Bir şey soruyorum. Buradan gidecek. Mesela sağdan gidecek. Ben soldan gideceğimizi varsaydım. Oradan mı gidiyorsun diyorum. Ha diyor tam sola kayıyor. Ben o sırada tam sağa kaymış oluyorum. Sonra bir arada böyle ortada bir duruyoruz. Sağa mı gitsek sola mı gitsek. Hani bir şey dedi kararlı olun. Yeter. Neyse sonra hareketli hızlı interaktif bilgi alan. İnteraktif değilim. E, yayan. Ha, bilgi alan yayan. E, çok bilgi alışveriş yaparım. E, dedikodu değil kesinlikle. Akılcı, zeki, rasyonel, anlayışlı, entelektüel, çok yönlü, e, dışa dönüyorum. Yani gerçekten demek ki ay burcumun ikizler olması beni dışa dönük yapıyormuş yani. Yani şey tipim, kişilik tipimde şey yani çünkü. Yani okunuşunu söyleyebiliyor muyuz? Şuraya yazayım ben. Yazdım. Yükselenimde Başak var. Hani yükselen Başak ıı, hoşuma gidiyor benim. Ben yükselen Başak olmasını seviyorum. Ve şöyle bir şey var. Hani insanlara burcumun ne olduğunu hani bilmediklerinde hani soruyorum hani ne burcuyum sence diye. Nasıl, nasıl bir cümle bu? Heh. Ben ne yazıyorum şu an? Ee, soruyorum ya bana şey diyorlar, aslansın, aslansın diyorlar ya Başak ya terazi. Hani bu üçünden birini sürekli duyuyorum. Asla yengeç gibi durmuyorum. Yükselen burç bu arada da sosyal maske. Yani sizin güneş burcunuzu eğer bu yükselen burç geçerse e, sizi hani ele geçirdiğini gösteriyor olabilir. Yani ben ne demek istedim? İnsanların her yerde bir maskesi oluyor. Benim sesim de yok bu bir şey kötü çıkıyor. Küfür bıraktım. <laughs> E, bir maskesi oluyor. Hani okulda farklı, evde farklı, dışarıda farklı. E, ya farklı. Hani bu sosyal maskemizde bizim yükselen burcumuz olduğu için ben dışarıda Başak gibi davranıyorum. Hani insanların da bana Başak gibi görünüyorsun, davranıyorsun demelerinin sebebi bu. Benim güneş burcum yani kimlik burcumu, karakterimi Başak olduğunu zannediyorlar. Ama halbuki öyle değil. Kendimizi gizlediğimiz için sosyal maskemiz bizi bazenleri e, bastırabilir. Bu güzel bir şey değil. Doğum saatinizi bilmezseniz onu bulamazsınız. Neyse. E, bizim zaten bir sürü özelliğimizi de yansıtıyor. Sadece sosyal maske değil. Disiplinli olmaları, yargılama yeteneği. Yargılama yeteneği bende çok varmış. E, ablam çok söyler. Çünkü yargılama. İlk önce kendine bak, ondan sonra. Ay, neyse sonra e, diplomat görünümlerim yok. Adaletli alçak görünüm. Alçak görünüm. Bende biraz enayi e, şeyleri var. Enayilik var ben. Alçak görünüm enayilik var. Ee, son derece. Tabii ki de kafaları çok iyi çalışır. Kafam çalışmıyor. Bak kesinlikle bu ya. Kafam çalışmıyor. Ee, Başak burçları, Güneş Başak'tan bahsediyorum. Aşırı disiplinli gerçekten. Hani çalışkan olurlar. Derslerin notları yüksek olur. Değilse de o kafanın bir beynin var. O kesin yani. İyi oluyorlar yani. Ee, bir de aşırı da takıntının dibindeyim. Her şeyi takıntı yapabilirim. Hiç iyi bir şey değil. Temizlik takıntısı. Aslında bu bende yoktu. Ama koronadan sonra aşırı bir dezenfektan kolonya kullanımı oldu bende. Hani hep sıkıyorum. Hani gün boyu otuzu geçer yani sıktığım. Tuvalete gidiyorum sıkıyorum. Elimi yıkıyorum üstüne sıkıyorum. Üstüne sıkıyorum elimi yıkıyorum. Yemek yiyorum yemekten önce sıkıyorum. Hani her an sıkıyorum. O kadar çok kullanıyorum ki bu durumdan da vazgeçemiyorum bir iki üç yıldır. Ee, hoşuma gidiyor. Hani dezenfektanın olmadığı on bir elli beş. Kim ne düşünüyor yine? Allah kahretsin. Ee, gitmem yani. O olmazsa ben de yokum. Dezenfektan her şeyi. Ondan sonra cool gibi. <laughs> Tamam süzülmüyorum, o kadar da değil. Sorumluluk bilinciyle hareket eden Başak kadınlar her zaman kendilerine göre...
Hayır, görev şey yapmakta çok şeyim. Hani biri bana görev verince kendimden geçiyorum. Hani neden verdin? Neden yapmam gerekiyor? Nefret ediyorum.
So I just got off. Um, I hate my job! Roar X D!
Ha, Lilith'in ele aldığı konular bunlarmış yani. Aslanda olması da beni herhalde şey bir insan yapıyor. Ee, özgüveni yüksek mi desem, ego mu desem, hani tartışma çıkmasın diye ikisini de kullanayım. Ee, ilişkilerde öyle mücadeleci, e, baştan çıkarıcı güzelliğe sahip biri yapıyor herhalde. Öyledir, öyle düşünüyorum. Bir de bana film önersenize ya. Bak en başında sormadım videonun. En sonunda soruyorum. Çünkü sen alfa insan. Buraya kadar izledin, ondan sana soruyorum. Değerli sana soruyorum. Sen tavuksun. Ondan soruyorum. Sen adam tavuksun. Ee, bana film önerir misin? <laughs> Yabancı filmler olabilir. Her türlü film olur. Animasyon da olur. Ee, evet. Dizi de olurdu ama dizi bitirmekte çok zorlanıyorum. Film hemen bittiği için film izlemeye başladım. Bu filmi önerirken videomu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, tavuk kalın. Video bitti, ağlayın. Bye. <laughs>